Evet değerli izleyiciler, bugün size üniversite sınav sonuçları açıklandı. Üniversite sınav sonuçlarıyla ilgili yapılabilecek tercihlerle ilgili bilgiler sunmaya çalışacağım. otuz iki yıllık eğitim hayatım, verdiğim seminerler, tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Üniversite insan hayatının dönemeçleri var. En önemli dönemeçlerden birisi. Hepimizin yol ayrımları oldu geçmişte. Gençlerimiz için de şimdi önemli bir yol ayrımındayız. Gençler bu arada tedirgin oluyor, aileler tedirgin oluyor. Ama biz biliyoruz ki süreç içinde, zaman içinde bunlar kendiliğinden çözülecek. Evet, hayatımızın önemli bir dönemi ama burada bilgiden yararlanmak gerekiyor. Bilgi güçtür sözü çok önem taşıyor. Tercihler için de böyle geçerli. Tek bir kişiden tercih sonucu almak, tercih değerlendirmesi yapmak da bazen doğru olmayabiliyor. Muhakkak tercihlerimiz için uzmanlardan yararlanalım. Ara ara size bilgiler sunacağım, aktaracağım. Tercihle ilgili, kendinizle ilgili karar vereceğinizde tercihinize ve geleceğinize karar verme sadece size ait. Herkes her şeyi söyleyebilir. Çünkü bu kararın sonucunu siz yaşayacaksınız. Onun için son karar sizin olmalı. Ama son kararı siz verirken hayat hakkında tecrübesi olan insanlardan da yararlanmak gerekiyor. Bilgi çok önemli, bilgiden yararlanalım. Tecrübe kolay elde edilmiyor. Birikimi olan insanlardan yararlanalım. Ama bu arada alanda uzman olanlardan yararlanalım. Türkiye'de yaşıyoruz. Her konuda herkesin fikri var. Ama burada işte rehber öğretmenlerden, eğitim uzmanlarından, eğitim bilim uzmanlarından yararlanalım arkadaşlar. Biz tercihlerimizi yaparken nelere dikkat edeceğiz ona bakalım. Önce bize tercih hakkı veriliyor ama hepsini doldurmak durumunda değiliz. Yazdığımız bütün tercihler bizim isteğimiz olmalı. Bir de en önemli gördüğümüz tecrübeyle yaşadığımız bir şey var. Hemen tercih yapmak istiyoruz. Eğer ki istediğiniz bir bölüm var, sıralamanız ya da puanınız bunun için yetmediğini düşünüyorsanız yeniden hemen çalışmaya başlayalım. Tekrar deneyebilirsiniz. Çok uzun bir süre kayıpmış gibi görülüyor ama biz hayat içinde tecrübemizle gördük ki bunlar kayıp değil. Benim geçmişte dört defa deneyip tıp fakültesi kazanan öğrencilerim var. Denemek, çabalamak gerekiyor. Bu ısrarın kararını kim verecek? Tabii ki siz vereceksiniz. Onun için ne istediğinizi bilmelisiniz. İstediklerinizi. Tercihe yazdığınız her bölüm istediğiniz bir bölüm olmalı. Sadece istemek yetiyor mu? Hayır. Bunun yanında toplumun şartları, ülkenin şartları, gelecekte iş bulabilmek durumu gibi nedenler de var. Bunları da değerlendirmek durumundayız. Yoksa bugün mezunların yaşadığı, bu sefer üniversiteyi bitirdikten sonra hadi biz iş bulalım kısmı karşımıza gelecek. Onun için Puanımız önemli, sıralamamız önemli. O sıralamamızla beraber geçerliliği olan, toplumda kabul eden, devletin kabul ettiği, toplumla beraber sistem içinde de yeri olan bölümleri tercih etmek gerekiyor. Peki biz bunların hepsini bilebilir miyiz? Hayır. İşte bu konuda uzmanlar ve tecrübe önem taşıyor arkadaşlar. Geçmişte yaşadığımız örnekler var. Örnek mesela fizik tedaviden örnek verebilirim. Yaklaşık diyelim sekiz yıl önce fizik tedavi Türkiye'de çok önemli bir alandı. Çok güzel bir alandı. O zaman beş altı tane üniversite vardı. Çok değerliydi. Ama bugün altmışın üzerinde okul var. Her tarafa yayıldı. Böyle çok fazla bölüm var arkadaşlar. Ben bir tane örnek verdim. Gündemi değerlendirmek lazım. Ama bazen bugün iki yıllıklar çok tercih edilmiyor. Çok güzel bölümler var. Tercih edilip araştırılabiliyor ve sonrasında geleceğinizi güçlendirebiliyor. Onun için önyargılı olmayın. Sizin için aldığınız puanda, yapacağınız tercihte ve bu sene yapıp yapmama kararınızda bunların hepsi önemli. Ben bu kararları vereceğim ama bana da birinin yardımcı olması gerekiyor. Rehberlik etmesi gerekiyor. Tekrar hatırlatıyorum. Kimler rehberlik edecek? Rehber öğretmenler, alanda uzman öğretmenler, eğitim bilim uzmanları arkadaşlar. Türkiye'de herkes her şeyi biliyor ama alanında uzmanları lütfen bulun ve bunlardan yardım alalım. Tercihlerimizi bir sıralama yapıyoruz. Bunu birkaç aşamada gerçekleştirmek gerekiyor. Önce neler istediğimizi oluşturalım. Oluşturduklarımızın hangi üniversitelerde var, hangi bölümleri değerlendirelim. Sonra kendi içinde tekrar eleyelim arkadaşlar, değerlendirelim. Tercihlerimizi tekrar değerlendirirken bir alttaki tercihimize bakalım. Üstteki tercihin daha fazla istediğimiz olmasını düşünelim ve değerlendirelim. Bu kısmı çok önem taşıyor. Bize tercih sırası veriliyor. Buna göre tercih yapacağız. Belirtilen sayıda bir daha hatırlatıyorum. Çok fazla tercih yapmak zorunda değiliz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü yaşadığımız örnekler var. Yazıyorlar on altıncı tercih, on sekizinci tercih. Sonrasında diyor ki hocam ben bunu yazmadım diyor. Yazdığını bile hatırlamıyor. Tercih sonucu geliyor. Lütfen tekrar hatırlatıyorum. Her tercihi tekrar inceleyin ve kesinlikle istediğiniz tercih olsun. İstemediğiniz hiçbir tercihi yaşamayın. Burada en önemli sorun ne geliyor karşımıza tecrübelerle ve bize aktarılan bilgilerle? Aileler ne diyor? Şunu da yaz, bunu da yaz. Kendine göre haklılar, tecrübeleri var. Onları da önemseyelim. Ama burada da değerlendirelim. İstemediğiniz hiçbir tercihi lütfen yazmayın. İstemediğiniz hiçbir şeyde başarılı olamazsınız. Hiç kimse başarılı olamaz. otuz iki yıllık tecrübeye sahibim ve bu tecrübede gördüğüm bu, insanlar istedikleri işte başarılı oluyor. O zaman bir daha hatırlatıyoruz. Her yazdığımız tercih bizim isteğimiz olmalı. Ben bunu istemeliyim, ben bunu okuduğumda benim istediğim demeliyiz. Sonrasında Yaptığımız tercih bizim istediğimiz özellikleri içermeli. Üniversitenin kampüs mü olduğu, bölümün durumu, gelecekteki durumu. Bunu nasıl değerlendireceğiz? beş yıl önce nerede buna bakalım, beş yıl sonra nerede buna bakmak gerekiyor. beş yıl sonra nerede olabilecek? Bununla ilgili Türkiye'de çok fazla örnekler var arkadaşlar. Örnek mesela hukuk programları çok değerli programlar, çok güzel, çok kaliteli ama o kadar çok fazla hukuk açıldı ki arkadaşlar. Bunu da düşünmek gerekiyor. Olumsuz konuşmak istemiyorum ama bir şey çok fazla olursa değeri de azalıyor, azalıyor. Lütfen bunu da değerlendirin. Onun için gerçekten yerleşmek istediğimiz tercihleri oluşturalım. Sonra tercihleri yaptığımızda alanın, bölümün, yaşın, sağlığın, cinsiyetin, koşullarımızın uyup uymadığını değerlendirelim. Buna da şöyle örnek verebiliriz. Mesela diş hekimliği fakültesi. Puanınız yetebilir ama el göz koordinasyonu istiyor, yetenek istiyor. Eğer bu yeteneğiniz, beceriniz olmadığını düşünüyorsanız lütfen yazmayın arkadaşlar. Sadece puanınızın yetmesi yetmiyor. Bir başka örnekte yine aynı şekilde diş hekimliği ile ilgili diş hekimliği fakültesi okunabilecek bölümler içinde daha fazla para harcayabileceğiniz bir bölüm olarak görülüyor. Öğrencilerin bize aktardığı bu. Geri bildirimlerde aldıklarımız bu. Diğer arkadaşlarına göre daha fazla. O zaman bunu da değerlendirelim. Bunu da göz önüne alalım. Sonra seçtiğimiz yükseköğretim bölümünün özellikleri, özel koşulları var mı? Tercih yapıp geçmişte yaşadığımız örneklerde bunu da görüyoruz. Tercih ediyor, sonradan oraya gidemeyebiliyor. Tek tek inceleyip tek tek değerlendirelim arkadaşlar. Benim tercihimi şu uzman yaptı, bu yakınım yaptı, bu büyüğüm yaptı yetmiyor. Sorumlu olan sizsiniz. Tek tek bütün tercihlerinizi sonunda gözden geçirip değerlendirin arkadaşlar. Geleceğin meslekleri konusunda da uzmanlardan destek alalım. Rehber öğretmenlerden, eğitim uzmanlarından, meslek elemanlarından, meslek odalarından, yaşayanlardan tecrübe alalım. En iyi kim bilir? Yaşayan bilir arkadaşlar. Meslek uzmanlarıyla görüşün. Üniversitelerle görüşün. Üniversitelerin programları var, televizyonlarda programlar yapılıyor. Lütfen izleyin, değerlendirin. Hocalarımızın aktardığı bilgileri göz önüne alın. Puanlara göre tercih yaptığımızda istediğimiz bölüm tekrar göz önüne gelsin ve buna göre hareket edelim. Yine puanlarımızı değerlendirdiğimizde burada başarı sıralaması çok önem taşıyor arkadaşlar. Sıralamamıza göre daha çok tercih yapacağız. Yeni açılan üniversitelerin puanları olmayabiliyor. Takip edebiliriz. Bazen çok güzel bölümler oluşabiliyor. Bunu da takip edelim ve değerlendirelim.
Puanlara göre tercih yaparken de yine en çok istediğimizi üste yazalım. Sadece puanı yukarıda diye istemediğimiz bir bölümü yazmayalım. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. Bunu çok fazla yapıyoruz. Puan aralığında da bu kendimize göre bir aralık değerlendirmesi yaparak, yani peş peşe çok yakın puanları da yazmayalım. Bu sıralamanıza göre de değişebiliyor tabii. Yeni açılan bölümleri tablolarda puanlarını göremeyeceğiniz için alanı bilen insanlar varsa fikir alın, değerlendirin, sorun, kıyaslayın. Tercih yaparken de bir kişinin bakış açısı ve görüş açısıyla yetinmeyin. En az bir kişiden daha fikir alın. Ortak noktalar neler, ayrı noktalar ne? Sizin hoşunuza gitmeyen neler, hoşunuza giden neler, bunları çıkarın ve yeniden buna göre bir değerlendirme yapın. Tercih yapmadan önce listemizi yine aldığı maaştan tutun. Parayı çok önemsemiyoruz. Önce isteği önemsiyoruz bakın, ama bunun yanında çalışma koşulları, iş bulup bulamayacağımız nitelikler, gelecekte ülkemizdeki durumu, bununla ilgili örnek çok fazla arkadaşlar. Bunu değerlendirmek gerekiyor. Bir de biraz önce söylediğimiz gibi kişisel özelliklerimizin yatkın olduğu alan olup olmadığına da dikkat edelim. Kişisel özelliklerimiz önemli. Ben neyi seviyorum, ben neye yatkınım? Bu önem taşıyor. Tercihlerimizle beraber kampüs koşulları, üniversitenin olduğu il, bunlar önem taşıyor. Seçmek istediğimiz bölümün beş yıl önceki durumu ne, beş yıl sonraki durumu ne? Bu çok fazla değişiyor. Eskiden böyle değişmezdi ama bugün çok fazla değişebiliyor. Geleceği olabilecek, öngörülebilecek bölümleri seçmenizi tavsiye ederiz. Yeni açılan üniversiteleri dikkatle izleyin. Özel yetenek sınavlarına yönelik çalışma yapacaksanız buna göre dikkat edin. Buna göre çabalarınızı doğru değerlendirin. Uzmanlardan yardım alın. Sonra ona göre tercihinize oluşturun. Okul birincisi olan adaylarımız sadece bir yıl geçerli olduğu için buna göre doğru değerlendirme yapması gerekiyor. Yüzdelik dilimler bizim gelecekteki yerleştirmemizde, o oluşumda fikir veriyor. yüzde yüz bu sonucu oluşturmayabiliyor. Çünkü sınavın kolaylığına, zorluğuna göre, başarıya ve başarısızlığa göre bu değişebiliyor. O zaman toparlayalım şöyle arkadaşlar ve değerlendirelim. Ne yapacağız? Bir, istediğimiz bölüm olmalı. Geleceği olabilen, meslek olarak saygınlığı olan, iş bulabileceğimiz, çalışma koşulları bize uyan, bize uyan, özellikleri yeteneğimize uyan bölümler olmalı. Aileler de bu konuda rahat olsun, meslek uzmanlarından, meslekte tecrübeli olan insanlardan destek alsınlar. Çocuklarımızla beraber onlar da kaygı yaşıyorlar.
Diliyoruz ki yapacağınız tercihler kendinize, ailenize, bu topluma, bu ülkeye, devlete ve gelecekte ülkemize katma değer oluştursun. Gelecekte kendinizi iyi bir üniversitede görebilmeniz dileğiyle.